Evet, kanalın en efsane serilerinden biri olan bir video üç puan diye kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk oyunumuzun ismi Cycle. Allah'ın belası Poop Killer'ın yapımcısının yaptığı bir oyun. Kim bilir nasıl bir şey bekliyor bizi yani. Yapımcıya bak, oyunu al misali. Ve yine oyuna bir dolar verdim. Eğer ki o meybus param boşa gitmişse. Evet. Harika. Etrafta sinekler uçuştuğuna göre boklu bir odadayız yine. Klasik bir altı yüz on altı Games yapımı bir oyun. Bir odada uyandık. Ha bu arada oyunun açıklamasını okudum. Oyunun açıklamasında şey yazıyordu. Silent Hills P T bilenler var mı abi böyle? Aynı odada gidiyorsun başa sarıyor. Aynı odaya gidiyorsun başa sarıyor. Ona benzer bir şeymiş. Öyle yazmış adam. Oyunun açıklamasına bak amına. Evet. Radyo burada. Ama şarkı buradan geliyor. Senin yapacağın işin. Neyse, moral bozmak yok. Burada bir kapı var. Tamam mı? Burada bir tane cam var, tamam mı? Nedense şu anda hiç korkacak gibi hissetmiyorum. Çünkü bu oyun, bu yapımcının hiç korkunç bir oyun yaptığını görmedim. Hep troll, hep taş taş geçiyor oyunlarla. Ha, aynısı lan o Silent Hills P T'nin, bilenler bilir. Bilenler like attı, yorum attı, kredi kartının önü arka numarasını, fotoğrafını bana Instagram. Evet, burada aile fotoğrafları var, muz var. Gerçek mi lan bu muz? Şu... Kimse bakmıyorken alsam. Ama ben başıma bir şey geleceğini sanmıyorum. Daha ilk turdayız. E reis. Ben normalde buradan girip arkadan bir daha geri çıkmam lazımdı. Ne yaptın sen? Yanlış kapıya mı geldim? Ana kapı. E sanki bir tık yanlış yapmışsın oyunu ya. Shut your bitch ass up. Oğlum hiçbir yere gidemiyorum, şaka mı bu? Garip garip sesler gelmiyor. Oğlum aynı odadayım lan, bir dur lan. Benim gidip başa dönmem gerekmiyor mu? Galiba öleceğim. Oğlum o sesler ne? Oğlum dur lan. Lan dur. Aynı yerde dönüp durmak şu anda hiç hoşuma gitmedi. Öyle diyorsan öyledir. Bakalım ne var orada. Merhabalar. Merhaba beyaz çikolatalar. Benim kendim dönmem gerekmiyor muydu buraya? Bir dakika, bu yerdeki kanlar hep var mıydı? Videonun başında kan gördüyseniz videoya like atıp yorum at, dislike, yoruma ne dislike, yorum atmayı ve kredi kartı. Ya ne güzel klasik müzik çalıyordu. Ne yaptın ya, bu ne? YouTube'a yazmış horror müzik. Açmış bize. Böcek mi bunlar? Ne yapıyor oğlum bunlar? Haydari mi oynuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Abi ışık var burada. Merhabalar. Sonunda başa dönebilecek miyim? Ha, oğlum başa dönmedik ama böyle bir oda olmaması lazım ya. Abi sen de böyle anlaşmamış. Ben Doktor Mark Pickle. I'm a son of a bitch. I'm a fuck. Öyle demiyor. John Rubrik adlı hastamın normal bir yaşama devam edebileceğini söylüyor. Söylüyor. Söylüyorum. Söylüyoruz. Söylüyor. Hepimiz söylüyoruz. Hepimiz birlikte. Eğer haftalık tedavileri uygularsa tabii. İki yıl önce çifte kişilik tanısı koyulmuş. Yani ben varım, bir de benim ikinci kişiliğim var. Yani Kişiliklerden bir tanesi agresif ve şiddet dolu. Sikim ben ne okuyorum ya? <laughs> Allah Allah. Oğlum lan bebek lan bu. O ne lan öyle? Oh, fuck hell no, hell no man. Oh, ben burada uyuyorum. Bebeğin çifte kişiliği mi var yani? Ben doğru mu anladım şimdi? Bebeğin nasıl çifte kişiliği var? Bir anda ağlarken bir anda şey mi yapıyor böyle? İnga inga falan diye ağlayıp sonra bir anda Ugu gaga dedi, ugu gaga where is my milky milky. Yani ben konudan bunu anladım da arkamdan köpek beat, beatbox yapıyor galiba. Oğlum ses buradan geliyor. Ben uzaklaştıkça yüksek... Ben neyi sorguluyorum şu anda ya? Yok yok ya, gerçekten yok. Yok. Nope. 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 Bak yavaş yavaş yakma şunu. Yakacaksan yak. Yakmayacaksan yakma. Heh, tamam yaktı. Merhabalar. Evinize küçük bir ziyareti tahlil yapmış olabilirim efendim. Arkamdan biri koşuyor değil mi şu an? Bakmayacağım ki. O kadar umurumda değil ki arkamda ne oldu şu anda. O kadar umurumda değil ki. Bir gram umurumda değil şu an arkamda ne oldu. Yok yok. Arkamdan istediğim... Önümde birim vardı benim. Al silah Glock ama. Al silah. Çabuk al silah. Al silah. Oğlum alsana, evde cin hayalet ne varsa var. Bir dakika, sabah mı oldu? Oh tamam, güvendeyiz. İşte bu. İşte bu. Gündüz geldi, artık evden çıkabilirim. Çıkamam. Dur dur dur. Şunu okuyayım. Şunu okuyayım. Su bak. Şu... Okuyayım şunu, dur.
It's unfortunate a few months ago.
Shut your bitch. Bizim az önce okuduğum John var ya. İki çifte kişiliği olan.
How bad can human be?
Delirip karısını öldürmüş. Bu yani kısaca. Kız diyor ki kadın.
It's unfortunate the world we live in.
Ya bir sus şunu okuyayım ya. Allah Allah. Bize hep bırakmadı.
People who run psychotic break and stabbed his wife.
Hala aynı şeyi tekrarlıyor ya.
He took the fetus out of her belly and put it in the crib.
Yıllarca süren şeyin sonunda, tedavilerin sonunda artık John'la bir bebeğimiz olacak.
She was three months pregnant.
Hamileyim. Oh yeah. Ona daha söylemedim. Ona sürpriz yapacağım.
A man suffered from split personality at hospital a few months ago.
Tepkisinden korkuyorum. Şey, tedavisi iyi gidiyor ama arada bir fırlıyor diyor. Şey oluyor diyor. Patlıyor diyor.
How bad can human be?
Ya sus ya, sus ya, sus ya. Aç kapıyı. Kapat kapıyı. Kapat kapıyı. Ben niye burada uyanıp duruyorum? Biz seninle böyle anlaşmamıştık. Benim son kapıya gidip kendim buraya dönmem gerekiyor. Ne oluyor? Ben niye arkamda döndüm? Oo. Arkamda değil mi? Don't care. Arkamda değilmiş. Ama ışık yanıp sönüyor. Onu ne yapacağız reis? Hop. Aha kapı açıldı. Merhabalar. Aa bu kapı açılmış. Oğlum bu sesler, ben kulaklığı ters mi taktım ama? Yo. Hanımefendi. Hanımefendi. Tövbe estağfurullah ya. Merhabalar. Merhabalar. Umurum dışı. Umurum. Oğlum. Burada pencere var. Dışarıya görüyor. Burada nasıl oda olabiliyor? Özür dilerim. Tamam hanım, olabilir olabilir.
Oğlum dış kapının yanları cam zaten. Koş omuzu koy çık dışarı ya. Lan burada ışık varsa bu kapı açılacak demektir. Aynen. İlk defa bu yapımcının korkunç bir oyun yaptığını görüyorum ha. İlk defa bu yapımcının yaptığı bir oyunda bağırdım az önce. Merhabalar. Kapı açılacak mı şimdi? Ben sinirlenmeye başlıyorum ama görüşürüz. Geliyorum. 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 Ya ben oğlum telefon sesi nasıl buradan geliyor ya? Ya telefon sesi nasıl oradan geliyor? Ben anlamıyorum oyunun sesini ya. John hastaneden çıkalı iki yıl oldu. E, Alice'in gelişi bizi çok mutlu etti. Alice kim? Bebek mi? Bebeğe daha doğmadan isim koydunuz ama. Bazen çok korkuyorum. İkinci kişiliği geliyor herhalde. Delleniyor diyor, saldırıyor bize. Alice de buraya kendimi kilitliyorum diyor. Ve telefon çıldırtacak birazdan beni. Oğlum telefon nerede lan? Yemin ediyorum paranoyak şizofren çevirdi beni. Bir dakika, telefon burada mı? Ugu gaga. Ugu gaga. Ya yok artık ya. Ya yok artık. Telefon nasıl burada olabilir ya? Burada da değil ki. Oğlum bu telefon nerede? Telefon burada mı gerçekten? Şaka mısın sen? Kulaklıkla video izleyenler yorumlara yazabilir mi ya? Videoya like atabilir mi ya? Kredi kartı... Tövbe estağfurullah ya. Evet. Yanlış numara galiba. Artık şu kapıyı açar mısın ya? Acaba burada beni ne bekliyor şu an? I am at the window. Camdayım. Eyle bana bir camdan jumpscare at. Seni nasıl ilk monitörümü yumrukluyorum. <laughs> Göz göre göre jumpscare yedim ya. Ya çocuk sus ya. Çocuk sus ya. İlgiyi anan olacak o kaşarda. Baban olacak o boynuzlu alan. Oğlum çocuk önümdeymiş. Ağzımdan bir şeyler kaçmış olabilir ama şunun tipe bakar mısınız? Beni sinirlendiriyor. Çocuğun neden sadece kapı... Soru soruyoruz ama. Oh çok güzel. Olimpik yüzme havuzuna da döndü burası. Niye açılmıyor oğlum kapı? Oo. Oo. Ben almasam olur mu? Ben almasam olur mu? Bence çok da güzel. Hiçbir şey de göremiyorum ki. Ben buradan nasıl korkacağım? Ha, kapı açıldı. Kapı açılmıyor. Arkamdan da bir şey geliyor. Böyle bakmayacağım. Umurumda bile değil. Önüme de bakmayacağım. Hiçbir yere bakmayacağım. Böyle yürüyeceğim. Arkama bakmayacağım da ne yaparsan yap. Hmm, güzel gidiyor, güzel. Harika. Gerçekten harika bir tasarımcısın. Merhaba çocuk. Çocuk. Lan çocuğa ne olmuş?
Oğlum ne iş lan?
Ne oluyor? Aa, çocuk arkamdaymış. Ne oluyor ya? Ya Oğlum sen iyice şizofrene bağladın ya. Harbi diyorum bak. Ben şu anda John oynuyor olabilir miyim? Hani öyle bir şey geldi aklıma şu anda. Bütün kapılar kilitli. Önümü göremiyorum. Ya yeter artık, jumpscare atma bana ya. Daha ne istiyorsun? Merhaba John. Değil şu velet. Velet'in bu ne? Tam bunu okumuştum. Ee, evde hiçbir şey yok. Aa, açıldı. Ananın o ne öyle, kapat. Bize bu oyun ne mesajı vermek istedi şu anda arkadaşlar? Yorumlara kredi kartınızı... Oğlum kapı da açılmıyor, o da açılmıyor, bu da açılmıyor. Ben ne yapacağım ya? Ya sen benim önümdesin, ses arkamdan geliyor. Nasıl olabiliyor böyle bir şey ya? Atla suratıma atlayacaksan Allah belanı versin. Evet bizmişiz oynayan kişi John yani.
Stabbed his wife to death. He took the fetus out of her belly and put it in the crib.
Karımızı ve kızımızı öldürmüşüz.
She was three months pregnant.
Ve sonra kendimizi öldürmüşüz.
The man.
Yapacağın hikayeyi... Evet, ikinci oyunumuz Sünger Bob Öldürücü Pantolon. Yani gerçekten öyle. Ucube Sünger Bob bize neler gösterecek acaba? Ucube. Maymun Sünger Bob. Bu çocuğu Sünger Bob. Niye bu kadar sinirlendim ben Sünger Bob'a? Yengeç restoranda bir temizlikçi olarak çalışıyorsun diyor. İşine alıştın. Normal gidiyor. Ama sonra o gece hiç normal hissettirmedi. Yengeç arkadan seni ellim. Sesler duymaya başladın. Hiç tecrübe etmediğin sesler. W A S D ile hareket et. Etmeyeceğim. Var mı sıkıntı? Lan yengeç restoranda Sünger Bob'un evi bu kadar yakın mıydı? Şu anda çocukluğum mahvoldu. Çocukluğum mahvoldu. Hem de hepsi yakın. Sünger Bob'un evine gidebilir miyim? Gidemezmişim. Bütün hayallerim yine yıkıldı. Az önce çocukluğum iki kere başıma yıkıldı. Masanın üstündeki şeyleri temizle diyor. Çöpleri. Hani gerçekten yapmadığım bir bu kalmıştı. Yengeç restoranda temizlikçilik. Yani C V'min en üstüne yazılabilecek bir meslek şu anda yaptığım. Binanın arkasındaki çöpe at diyor çöpleri. Ananın hiçbir şey göremiyorum ki ben. Binanın arkasına nasıl çıkacağım? Buradan mı dolanacağım? O ne lan? Wow. Bu ne oğlum? Oğlum şu an yengeç restoranı gözümde çok değişik bir yere dönüştü. Hiç böyle hayal etmemiştim. Tamam, attım çöpü. Yerleri bile dala dedi de kız çığlık attı içeride, o ne olacak? Sesin kaynağını araştır. İçeriden mi geldi? Buradan geldi herhalde. Işık parlıyor amına. O ne öyle? Lan nasıl gideceğim oraya? Bekleyin hanımefendi, geliyorum. Basement'a gir. Basement. Yengeç restoranda basement. Oh my god. Shit, bu gerçek kan. Oğlum niye bir de aynı efekti? Oğlum manyak mısın sen ya? Gerçek kan diyor. Sahte kan mı dökecek yere? İnşallah Sünger Bob bizi şakalıyordur ve şaka yaptım. Sünger Bob. The fuck are you doing Sünger Bob? Başka ne oynasam ya? Ha? Bu oyunu sakın oynama.
Tamam. Evet, son oyunumuzun ismi Asla Kapanmış Bir Alışveriş Merkezine Gitme. Bugün size neden alışveriş merkezine kapandıktan sonra gitmemeniz gerektiğini öğreteceğim. Zor yoldan. Ekranda bir yazı yazdı ama size konuşurken kaçırdım yazıyı. Oğlum cansız mankenler. Cansız mankenler olmaz işte. Bana her şeyde cansız manken deme usta. Nope, nope, hayır, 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 hayır. Evet, son oyunumuzun ismi Huldufolk. Oyun hakkında hiç fikrim yok. Ekranda sadece play yazıyor. Hadi basıp oynayalım. Belki oyun içinde bize bilgi verir. Evet, harika bir görüntü kalitesi. Süper. Gözlerimiz bayram edecek. Evet, bayağı uzun bir intro. Şu an üçüncü dördüncü <laughs> dakikadayım, hala izliyorum. Ha, evime geldim. Harika bir ev gerçekten. Böyle bir yerde yaşamak isterdim ya. Ama yemek ve içecek sınırsız olacak. Çünkü burada bir şey almak istesem dışarıdan üç saat.
To the bed and breakfast house.
Heh.
It looks...
Ha, benim evim değilmiş. Güzel gözüküyor diyorsun da çölün ortasında ben konuşmak istemiyorum ya. W A S D ile yürü, mouse'la bak. İzin vermiyorsun ki. Heh. Oo, oyun sekiz F P S adamı. Adamın koyunları bana bakıyor. Nah mı çekiyor lan benim adam?
Ah, you must be the researcher coming to see if that build site is free from any archaeological artifacts.
Evet dostum, benim o.
Yep, that's me. The plane ride was long. I'm ready to rest up before I get to work.
It's nice to meet you. Welcome to my bed and breakfast. Come on in.
Teşekkürler.
Your room is right up the stairs. Come and meet me in the dining area after you've settled in.
Ya bir dakika, ben mi kontrol ediyorum? Yani güzel bir ev, korkunç değil. Bu evde başıma... Ne oluyor lan? Bir an <laughs> düşüyorum sandım backrooms'a. Hangisi benim odam? Bu mu? Oy, odama bak. Bu adam benim kameramı çalacak, ben sana söyleyeyim. Ne yapacağım lan? Ha, adamın yanına gideceğim. Odama yerleştim, adamın yanına gideceğim. Merhabalar.
I wanted to ask you if you know anything about the Huldufolk.
Huldufolk?
Huldufolk. Burası mı?
What's that about?
Mean creatures that roam certain spots of this island.
Yemezler, yemezler. Hepsini şişlerim.
They are very territorial and will do anything to keep people away from their land.
Şişlerim.
Didn't the builders that hired you tell you of these creatures?
Hayır.
No, they didn't. But this is a joke, right?
Kimse bana öyle söylemedi.
Oh no, no joke at all. It is well known to the Faroese people that these creatures exist. But these builders that hired you, they don't seem to be aware of the Huldufolk.
Yemezler. Yemezler.
Let's say these Huldufolk are real. How would you get rid of them?
You can't. If you find out the build site is filled with Huldufolk, you must stop the build project, and you must stay away from the site. The creatures are invisible, and they can reveal themselves at will. Dirt circles on the ground indicate a Huldufolk was there digging for worms.
Deliklerde yaşıyorlar falan diyorum. Ne bunlar? Köstebek mi ama?
And if there is a machine on site that is damaged, there could have been Huldufolk activity.
Okay, sure.
Dostum senin bu salaklığın yüzünden başımıza çok kötü bir şey gelecek az sonra.
It's about time I take a drive in the build site so I can survey it.
Pandik yemeden önce bu güzel evi bir kez daha görmek istiyorum. Çok sakin ve güzel bir ev. Görüşürüz dostum. Adam nereye gitti lan? Dışarı çıktım an pandik yiyeceğim. O kadar belli ki şu an. Arabama atladım gidiyorum. Tamam, fotoğraf çekme zamanı ve not alma zamanı. Burada bir inşaat yapmaya çalışmışlar. Huldefolk bunları pompalamış kısaca. Öbür inşaatçılar da gitti oraya bir bak diyor, ne olmuş diyor. Biz oraya otel dikeceğiz demiş. Bizi yollamış. Biz de enayiyiz gelmişiz. Evet, hasar almış bir araba işte. Nane yiyeceğiz yani birazdan. Önümüzde de Huldefolk'ların yaşadığını iddia ettiği, yani tarif ettiği şeyin birebir aynısı var. Ah. Fotoğraf çek. Niye böyle bir şeyin fotoğrafını çektin?
A pile of rocks could be the doing of people from hundreds of years ago. But more than likely it's just been permanently placed here by travelers or workers.
He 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 aynen aynen. Etrafta konteynerlar ve eşeğler var. Bu taşları yıllar önce koymuş olabilirler diyor. Aynen öyle. Gerizekalı seni. Bunu da mı yıllar önce koydular? Mısırlar mı dikti bunu oraya? Zaten Mısırlar da piramitleri bu kepçeyle yapmıştı. <laughs> Usta ben gidiyorum. Benden günah gitti. Benden günah gitti. Hemen şu mağaraya da bir fotoğraf alalım.
Okay, this could be Huldufolk. Or I'm being pranked.
Neyse. Oh! What the fuck is